Bugünden itibaren kulelere gerekli olan malzemeleri topluyoruz, bu bizi bayağı yoracak, katman kayasına kadar ineceğiz, haydi bismillah. 5 gün sonra. Arkadaşlar 5 günün içinde kara taşlara kadar indik, gördüğünüz gibi bu biraz kolaydı, şimdi zor kısımlara giriyoruz, şu taraftan 3 blok daha açılacağım, alan 10'da 10'luk olacak. 6 gün sonra. Arkadaşlar katman kayasına daha ulaşamadık, o sırada, bir depolama alanı bir de aşağısına çabuk uyumak için küçük bir oda yaptım, bir de ipeksi dokunuş kazmamla Nether'den altın topladım. 9 gün sonra. Dikkat, burası bir kazı alanıdır. Arkadaşlar görmeye hazır mısınız? Katman kayasına indik çok şükür. Buradan rahatça çıkmak için buraya bir su asansörü yaptım, yapılışını merak ettiyseniz yorumlara yazın. Bundan böyle buraya böyle aşağıya doğru kazarak ineceğim, durun size emelci yapıp göstereyim. Ulan o kadar badire atlattık, öldüğümüz şekile bakın amına koyayım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Galiba ben malım arkadaşlar. İlk doğduğumuz yere de gelmek varmış, buradan çok güzel gözüküyor bu arada. Neyse, gelelim asansörümüze, buradan böyle giriyoruz, arkadaşlar hazır mısınız saniyede yukarıya çıkmaya, sıkı tutunun, çok eğlenceli bu. Bir de bu yolu yürümeyi deneyin, hiç çekilmez. Amcık, 2. Bir de 4 arı kovanımız var artık. Depolamamıza bakın arkadaşlar, bayağı bir şey topladık, inşallah yeter. Bir şey daha var, bize çok şişe lazım olacak. Hesaplamama göre 5600 tane şişe lazım, onu kuleleri yaptıktan sonra yerleştiririm çünkü çok zaman alacak. Yarın kuleleri yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu videoya çok emek verildi, lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, seviliyorsunuz.